Kalori Crushers'ın 12. gününden herkese merhaba. Programımızı yarıladık. Nasıl gidiyor? Sonuçlar nasıl? Mutlaka yorumlara yazıyorsunuz. Bugün harika kalça egzersizleri göstereceğim size. 4 tane kalça egzersizi yapacağız. Çarşamba günü karın egzersizleri yapmıştık. Haftaya da sırt egzersizleriyle başladık. Ve bu haftayı da kalça egzersizleriyle bitirip programımıza harika bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Kronometreleri açmanızı istiyorum. Kalorileri saymanızı istiyorum. Pilatesi seçtik. 3, 2, 1, başlıyoruz. Şimdi 4 etkili kalça egzersizi yapacağız. Geçen hafta yatarak yapmıştık. Bu hafta oturarak yapacağız. Biraz kolay gibi gözükebilir ama aslında çok zor egzersizler. Doğru pozisyonda uygularsan. Bakalım bacağını ne kadar yukarı kaldırabileceksin. Öncelikli olarak ona bir görelim. Saatlerimiz açık, unutmayın. Şimdi dik pozisyondayım. Nefes aldım. Nefes verirken bacağını yukarı kaldır. Yukarı kaldır. 2. Burada amaç vücudunu dik tutarken bacağını yukarı kaldırabilme, yani kalça ekleminin, biz buna fleksiyon diyoruz aslında. Yukarı doğru kalkma yeteneğini geliştirebilmek. Burada böyle durursan daha kolay. İlk başlarda pozisyonlarda yapabilirsin. Omurganı düz tutarsan ne oluyor? Daha zor. Yani hedefin omurganı dik tutabilecek pozisyona gelebilmek. Bu yanlış, bu doğru diye bir şey yok. Bu daha kolay, bu daha zor. Oo, bacağın üstü yandı. Ne zor hareket ya. Gerçekten yani bir sürü hareket yapıyorsun. Şu harekete geliyorsun, saçma sapan zorlanıyorsun. Çünkü bacağın totalini kaldırmaya çalışıyorsun. Orada ufak kas grupları var. Onlardan oluyor? Zorlanıyor. Şimdi diğer bacak. Bir sağ bir sol yapacağız. Haftaya da ayakta egzersizler yapacağız. 3. Bak sağ bacağım daha dominant olduğu için daha kolay yapıyor. 5, 6, 7, 12 tane. 9, 10, 11, 12. Kal burada. 4, 3, 2, 1. Bırak. Şöyle bir salla biraz. Üst taraf rahatlasın. Şimdi böyle biraz çevireceğim sizi. Şey gibi, tavuk şiş gibi. Önden arkadan her yönden çalışacağız. Şimdi döndük. Bu sefer yan çalışacağız. Böyle korla birlikte ama. Burayı yukarı kaldırıyorsun. Vücut uzun. Dik durmaya çalış yani. Nefes alıyorum. Nefes verirken kaldır yukarı. Kaldır yukarı. Bak hem kor aktif hem bacağım çalışıyor. 3, 4. Bacağı yukarı doğru kaldırma limitimi belirleyen aslında omurga.
Yani şu yok. Bu yukarı kalkarken bu düşmeyecek. Bunu yukarıda tutmaya çalış. Bunu yukarıda tutmaya çalışırken bacağını yukarı doğru kaldır. Zaten belli bir noktadan sonra kalkmıyor. 20 tekrar yapabilir miyim? Yapabilirsin. Omurgayı düz tutuyorsan 20 ama şöyle 50 tekrar hiçbir amacı yok. Zaten görüyorsun ne kadar biçimsiz gözüküyor. Bana hep diyorlar ne kadar düz duruyorsun. Çünkü ben pozisyonu korumaya odaklanıyorum. Kal burada 4, 3, 2, 1 bıraktım. Rahat. Temel noktam harekete karşı stabiliteyi, yani pozisyonu korumaya çalışmak. Ama biz daha çok neye odaklanıyoruz? Harekete. Hareket değil, pozisyonu koruyabilmek. Omurga dik. Düşürebilir miyim hocam? Düşür çok zorlanıyorsan omurganı, ama o zaman da bu seviyedeki pozisyonu koru ve ileriki haftalarda bu seviyeye almaya çalış. Yani bu kademe kademe gelişecek bir şey. Zaten ilk gün şunu yapabilecek kapasitede olsan bana ihtiyacın yok. Zaten sen bu işi çözmüşsün demektir. Kaldır yukarı, hadi son 4, son 3, son 2, kal yukarıda bekle. 4, 3, of 2, 1, bıraktık, rahat. Bak ne kadar küçük bir hareket, ne kadar zorluyor. Çünkü niye? Pozisyonu korumaya çalışıyorsun. Şimdi diğer tarafa döndüm. Bak üstü çalıştırdım. Yanı çalıştırdım. Şimdi ne yapacağım? İç bölgeyi çalıştırmam lazım. Onun için de yan pozisyonda yattım. Minder kaydı mı? Düz mü? Bir problem yok değil mi? Okey. Yine bak omurgayı sabitledim. Yukarıda düz tutuyorum. Zorlanıyorsan sen biraz bük ama ileriki haftalarda bunu buraya yukarı kaldırmaya al. Yani hedefin o. Yeni başlayanlar da yapabilirsiniz adaptasyon süreci için. Elim burada olabilir ya da burada. Burada olursa daha kolay destek alıyorsun. Burada olursa daha zor. Kaldır. Hem bilgilendiriyoruz. Yani amaç bilinçli toplum, bilinçli spor yapanlar yaratmak. Kaldır. 5, 6, yukarı, 7, uzundur. 8, 9, 10, 11. Kal burada. Bacağın hareketi, omurga stabil. Bıraktım. Rahat. Biliyorsunuz ben eğitimler de veriyorum. Pilates eğitmenleri yetiştiriyoruz. Aranızda eğitmen olmak isteyenler de olacak. Onlar da programlarımıza katılabilirler. Dik duruyorum. Nefes aldım. Verirken kaldır. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Son kez kal burada. 4, 3, 2, 1. Bıraktık. Rahat. Rahatla, dinlen.
Ne yaptık? Üst çalıştık. Yanları çalıştık, iç bacağı çalıştık. Yani kalça ekleminin etrafındaki bütün kasları dengeli bir şekilde çalıştırmaya çalışıyorum ki gerçekten o bölgeyi doğru bir şekilde hem hareket kabiliyetlerini arttır hem şekillendir. Yani amacımız bizim öncelikli olarak hareket kabiliyetini arttırmak. Şimdi dik durdum, nefes aldım. Verirken bacağını kaldır yukarı. Kalçayı sık. Tekrar 2, 3, 4. Bak omurgam ne kadar stabil. 5. Yani şu değil. Hocam ben bak ne kadar yukarı kaldırıyorum. Senden daha çok kaldırıyorum. Amaç kaldırmak yukarı değil ki. Amaç omurganı stabil tutarken bacağını omurganın pozisyonunu bozmadan yukarıya doğru kaldırabilmek. Kalça iyice aktif. Hem kor çalışıyor yine. Hadi son kez sık kalçayı. Bıraktık. Rahat bir. Şimdi diğeri dengeli bir şekilde. Bileğinde problem varsa bu şekilde, yoksa bu şekilde tutabilirsin. Kaldır yukarı. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne diyoruz hep? Değişime hazır mısın? 9, 10, 11, 12, hadi 16 yapalım. 13, 14, 15, kal yukarıda bekle. Bıraktık. Rahat. Çek şöyle geriye. Bir stretch yap. Bir esnet. Ben de 7 dakika sürmüş. Ramazan sende ne kadar oldu? Süper. Yani 7 dakikalık bir seri yaptık. Bunu 4 set uygulasan ne olacak? 28 dakikalık bir seri. Bugün kalçayla başlıyorsun. Daha sonra geçen hafta Cuma günü uyguladığımız total body. Önce karın çalış. Yani çarşamba yaptığımız 2 set karın egzersizlerini yap. Sonra da Cuma günü yaptığımız o total body egzersizlerini mutlaka uygulamanı istiyorum. Yine hem koru çalışan hem bütün vücut kaslarını çalışan ve esneten egzersizleri de uyguluyorsun. Yani totalde de yine ne yapıyoruz? Yaklaşık 40 dakikalık bir seri yapmış oluyorsun. Şimdi baktığımda ne kadar kalori yakmışım? 53. Bunu 4 set uygulasam tabii yaptıkça kalori yakma miktarında artmaya başlıyor. Yaklaşık şu seriyle 200-250 serilik, 200-250 kalorilik bir antrenman yapmış olacaksın. Diğer kalçayı ve karını da eklesen 300-350 kalorilere geleceksin. Üzerine kardiyo yapabilir miyim? Öncesinde yapabilir miyim diyorsunuz. Tabii ki yapabilirsiniz. Eğer öncesinde yapmak isteyen ikisi de olur. İkisinde de istediğin sonuçlara ulaşabilirsin. Tavsiyem öncesinde 10 dakika kardiyo yap, egzersizleri uygula. Sonrasında bitirirken de 10 dakika kardiyo yap. Böylelikle daha hızlı sonuçlar alabilirsin. Bununla birlikte ne yapıyorsun? Beslenmene dikkat ediyorsun. Ve en önemlisi hep ne diyoruz? Uyku düzenine dikkat et. Günde 7-8 saat mutlaka uyumaya çalış. Çünkü vücudunun yenilenmesi lazım. Ne kadar vücudunu yenilersen de o kadar iyi sonuçlara ulaşabilirsin. WhatsApp gruplarına üye ol. Orada özellikle beslenmeye ilgili tüyolar paylaşıyoruz. Bunları mutlaka uygulamaya çalış. Hem de motive olman lazım. Çünkü genelde hep ne yapıyoruz? Erteliyoruz ya da bir mutsuzluk halimiz var. Bunun temel nedeni ne? Çevre. Aynı çevrenin içinde, aynı negatif ortamın içinde olursan istediğin sonuçlara ulaşamazsın ve aldığın kararları da uygulayamazsın. Biz niye buradayız? İşte o çevreyi değiştirmek, seni motive etmek, çevrendeki 5 kişinin ortalaması olduğunu göstermek için. O yüzden de ne kadar yanında spor yapan, seni pozitif etkileyen, beslenmeni olumlu etkileyen, seni doğru yönde ilerleten insan varsa sen de o kadar iyi sonuçlar alırsın. Ama ne kadar negatif insan varsa da bu sefer ne yaparsın? Motivasyonun bozulacak ve her gün başa döneceksin. İşte ben o yüzden buradayım. O yüzden ne yapıyoruz? Instagram'ı takip ediyoruz. YouTube'u takip ediyoruz. Yorumlarda benimle konuşmaya çalış. Niye konuşmaya çalış? Konuş ki enerjiyi yükseltelim. Ve böylelikle bir topluluk oluşturuyoruz. Her cumartesi birlikte antrenmanlar yapıyoruz. Niye? Amacımız ne? Aynı zihniyette, aynı pozitif enerjiye geçmek isteyen insanları bir araya getirmek. Bu yüzden de her cumartesi Caddebostan'da, Bebek'te birlikte antrenmanlar yapıyoruz. Bu antrenmanlara da mutlaka katılmayı unutma. Yeni haftada, 3. haftada yeni videolarda görüşmek üzere.